Çocuksuz bir kadındı Hanne. İyi yürekliydi. Eşi İmran'la birlikte dua ve ibadetle geçerdi günleri. Hanne'nin yüreğini yakıp kavuran bir arzuydu çocuk özlemi. Evinin avlusuna konan bir güvercinle yavrusunu gördüğünde kor düşmüştü yüreğine. Anne güvercin, gagasına iliştirdiği buğday tanelerini yavrusuna uzatıyor, o da minicik ağzını uzatıyor, iştahla alıp yiyordu. Onların arasındaki bu tatlı ilişki, Hanne'nin içinde var olan evlat özlemini tetiklemişti. İlerlemiş yaşına bakmadan açtı ellerini. Rabbim dedi Hanne, bilirsin ki ben bu duyguyu hiç tatmadım. Ama inanıyorum ki sen istersen verirsin. Şu kuşun bile yavrusu var. Bana da bir evlat ver. Çok içten ve çok samimi bir duaydı bu. Hiç ummadığı bir anda hamile kaldığını anladı Hanne. Açtı ellerini yeniden. Allah'ım dedi Hanne. Duaları işiten, niyetleri bilen semi ve alim yalnız sensin. Karnımdaki çocuğu sana adadım. Onu mabede bırakacağım. Senin yolunun hizmetçisi olsun. Ve ne olur bu adamı kabul buyur. Akşam olup da kocası eve geldiğinde ona müjdeyi verdi. Ama İmran endişeliydi. Sen ne yaptın böyle, nasıl bir yemin ettin? Bilirsin ki din görevlilerinin tamamı erkektir dedi. Bebek kız olursa ne yapacaksın? Anne olsun dedi. Sözüm söz, yeminim bakidir. Kız bile olsa bebeğim, onu Allah rızası için mabedin hizmetine adayacağım. Bebek annesinin karnında günden güne büyürken, Hanne'nin iyi kalpli kocası İmran aniden vefat etti. Anne günlerce gözyaşı döktü. Rabbinin buyruğuna razı oldu ve yavrusunu sabır içinde doğurdu. Bebek kız doğmuştu. Ona Meryem adını verdiler.
Mabede girme günleri geldiğinde ise Hanne yüreğine taş bastı. Akıttı içine gözyaşlarını Hanne, öptü, kokladı kızını ve onu mabede götürdü. Mabet görevlisi Zekeriya akrabasıydı ve ona teslim etti. Zekeriya bir peygamberdi. Meryem'i himayesine aldığı günden beri küçük kıza sık sık uğrar, ona yeni dersler verirdi. Erken yaşta olgunlaşmış bu babasız yetimin terü taze dünyası Allah sevgisiyle doluydu. Yıllar içinde yürüttüğü sırat-ı müstakim çizgisinden hiç inhiraf etmemişti. Meryem, afife bir genç kız olarak mabette ibadet halindeydi. Öyle anlardan birinde genç ve temiz yüzlü bir adamla karşılaştı. İrkiliverdi Meryem. O güne dek öylesini hiç görmemişti. Hayrete kapıldı ve korku içinde, "Bana vereceğin zarardan Allah'a sığınırım," dedi Meryem. "Korkma ey Meryem," dedi genç adam. "Ben Allah tarafından sana gönderilmiş bir elçiyim. Sana tertemiz bir erkek çocuk hediye etmek için geldim." Ürpermişti Meryem. "Ben hiç evlenmemiş bekar bir genç kızım," dedi. "Allah'a adanmış biriyim. Bugüne dek hiçbir erkek eli bana değmedi, nasıl çocuğum olabilir?" "Söylediğin doğrudur," dedi misafir. "Ama bu Rabbime zor gelmez. Eğer o isterse babasız çocuk da var eder. Bu ona çok kolay gelir. O ol der, oluverir. Beni iyi dinle ey Meryem," dedi. Yüce Allah seni kendi katından bir kelimeyle müjdeliyor. Bir oğlun olacak. Adı İsa. Lakabı Mesih. Sıfatı Meryem oğludur. Dünyada da ahirette de itibarlı, Allah'a en yakın kullardan olacaktır. Ve bu mucizeyi Rabbim seninle gerçekleştirecek. Melek kaybolmuştu. Meryem Allah'a sığındı. Zor bir sırattan geçiyordu. Rabbinin yüce buyruğuna büyük bir saygıyla boyun eğdi. Zaman su gibi akıp giderken Meryem'in karnı büyümeye başladı. Çevresindekiler bunu fark ettiler. Sordular, irdelediler, hırpaladılar onu. Yazık sana, yazık dediler. Biz de seni iffetli biri bilirdik. Annen Hanne de baban İmran da iffetli kişilerdi. Ama sen Meryem, sen kendine yazık ettin. Suskunluk orucundaydı Meryem. Hiçbir şey diyemedi.
Sabır, umut, gözyaşı ve duayla aylar su gibi akıp gitti. Doğum sancıları başladığında kimsecikler yoktu yanında. Yalnızdı, çaresizdi ve acı içinde inliyordu Meryem. Oysa onu gözeten, onu bilen ve onu yöneten Rabbi her an yanındaydı. Bir ses de işitti. Ey Meryem, korkma. Ey Meryem, üzülme. Ey Meryem, telaşlanma. Rabbin senin için bir ırmak akıttı. Hadi hurma dalını kendine doğru silkele. Üzerine taze hurmalar dökülsün. Bu meleklerin sesiydi. Eğilip baktı Meryem. Ayaklarının hemen dibinden duru bir nehir akıyordu. Onunla ferahladı. Ve Meryem denileni yaptı. Hurma ağacının dalını silkeledi. Üzerine düşen yaş hurmalardan yedi. Büyük bir suhulet ve kolaylık içinde doğumunu yaptı.